Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Blender'da rastgele renkleri nasıl oluşturacağımızı göreceğiz. Bir sonraki hafta oluşturacağımız Eti Puf objesinin şu üzerinde gördüğünüz farklı renkteki şekerlerinin nasıl oluşturulacağına bir hazırlık yapmış olacağız. File, New deyip çalışmamıza başlayalım. Varsayılan sahnemizi silelim. Shift A diyelim. Bir maymun objesi oluşturalım. Modifier panelinde şöyle Subdivision Surface oluşturalım. Şöyle iki diyelim, biraz daha net gözüksün. Shade Smooth diyelim. Şimdi objelerimize niçin rastgele renkler vermek gerekebilir? Mesela bir doğa sahnesi oluşturduğumuzu düşünelim. Bu doğa sahnesinde ağaçların farklı farklı tonlarda, yeşilin farklı tonlarında olmasını isteyebiliriz. Çimenler oluşturduğumuz zaman farklı tonlarda olmasını isteyebiliriz. Mesela çimeni düşünün. Her çimen objesi için farklı bir renk oluşturmak çok zor olur bizim için. Bunun için Blender'da rastgele renk oluşturabileceğimiz bir özellik var. Bu özellik bir de şurada var. Şu sağ üst köşede Solid modun içerisinde de, yani mesela modelleme yaparken kullandığımız Solid modun içerisinde de şurada random diye bir seçenek var. Bu da aynı şekilde objelerimizi çoğalttığımız zaman objelerimize farklı farklı renkler veriyor. Bunun kullanım amacı farklı. Biz materyal oluşturduğumuz zaman Node editörde nasıl rastgele renkler oluşturacağız bunu göreceğiz. Kontrol Z diyelim. Bu oluşturduğumuz objeleri geri alalım. Shading moda geçelim. Maymunumuz seçiliyken New diyelim. Şu Add'in içerisinde input, yani girişin içerisinde Object Info diye bir node var. Yani bir düğüm var. Bunun içerisinde şöyle bir random diye bir seçenek var. Bunu color, yani rengimize bağladığımız zaman şöyle grimsi bir renk oluşturdu. Maymunumuzu bir çoğaltalım. Shift D diyelim. Tekrar Shift D diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi sanki hep aynı renklerde maymun oluşturuyormuş gibi. Birazcık daha oluşturalım. Aslında burada yaptığı şey şu. Bu random dediğimiz değer sıfır ile bir arasında bir değer oluşturuyor. sıfır ile bir arasında değer oluştururken de şöyle bir sayı doğrusu düşünün. sıfır, bir. Bunlar bin parçaya bölünmüş şekilde düşünün. Yani sıfır virgül dokuz yüz doksan dokuz veyahut da sıfır virgül sıfır sıfır bir arasında üç basamaklı, yani virgülden sonra üç basamağı olan değerler oluşturuyor. Blender'ın çalışma mantığı da şu şekilde: sıfır gördüğü yere veya sıfıra yakın gördüğü yere siyah atıyor. bir gördüğü yere de beyaz atıyor. sıfır ile bir arasındaki renklerde de bin tane bu ara tonlar var. Yani gri'nin bin tane tonu var gibi düşünebilirsiniz. Blender'ın içinde bu sıfır ile bir arasında bine ayrılmış şekilde oluşan değerleri alıp farklı renklere çevirebileceğimiz bir nodumuz daha var. Bunu da şöyle converter'dan, yani çevirici içerisinde color ramp diye bir nodumuz var. Bunu şöyle bir araya alalım. Gördüğünüz gibi şu an ekranda bir şey değişmedi. Şurada bir siyah bir seçenek var. Bir de şurada bir beyaz seçenek var. Şurası sıfır değerine tekabül ediyor. Şurası da bir değerine tekabül ediyor. Bunu da dediğim gibi bir sayı doğrusu olarak düşünürseniz, bakın şunu oynattığımız zaman şuradaki değerin nereye geldiğini görebiliyorsunuz. sıfır virgül yüz kırk bir değeri. Şöyle bakın bire doğru yaklaştırdığımız zaman değerler değişiyor. Burada Blender şöyle bir işlem yapıyor. Buradaki değeri alıyor. Mesela diyelim ki buradaki değer kaç? sıfır virgül üç yüz. Yani şuralarda bir yerde Ki renk neyse bunu burada bize gösteriyor. Bizim bu Color Ramp'teki en büyük avantajımız şu. Buradaki renkleri değiştirme şansımız var. Mesela bu siyahı kırmızı yapalım. Bakın buradaki sıfır değeri artık kırmızıya tekabül ediyor. Sıfırdan bire doğru giderken ki şuradaki değerlerde kırmızının beyaza doğru geçişlerini gösteriyor. Blender'da bir de geçişler, interpolasyon dediğimiz bir özellik var. Bu da şu. Sıfırdan bire geçerken bakın burada direkt lineer şekilde geçiyor. Yani sıfır ile yüz arasında bir sayı doğrusu düşünün. Buna geçerken sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde geçiyor. Fakat bu geçişleri biz değiştirebiliyoruz. Burada mesela diyelim ki constant diyelim. Şöyle şunu birazcık şu tarafa alalım. Bir de şuradaki artıdan farklı renkler oluşturalım. Mesela bu da mavi olsun. Şunu da böyle bir yeşil yapalım. Renk geçişi diye bir şey yok. Burada artık direkt sadece sıfırla mesela şu beyazın değeri kaç? iki, sıfır, iki yüz seksen altı. Yani bu random dediğimiz bu not sıfır ile iki yüz seksen altı arasında bir değer oluşturmuşsa bu renk kırmızı oluyor. Diyelim ki sıfır iki yüz seksen altı ile sıfır beş yüz yedi arasında bir değer oluşturmuşsa bu beyaz oluyor. sıfır beş yüz yedi ile sıfır sekiz yüz altmış arasında bir değer oluşturmuşsa bu mavi renge tekabül ediyor. Bu şekilde renklerin oluşması sağlanabiliyor. Bunu bir de şöyle bir şekilde açıklamak istiyorum. Bu animasyonda da önemli. Mesela diyelim ki şurası yüzey, şurası sıfır metre. Şurada da bir dağ var. Burası da yüz metre uzunluğunda. Biz buradan sıfır noktasından yüzüncü metreye illa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye çıkmak zorunda değiliz. Bunu mesela şöyle zikzak yaparak da çıkabiliriz. Önce yirmi metre çıkarız. Sonra biraz geri beş metreye ineriz. Veyahut da şöyle bir basamak olduğunu düşünün. Basamak şeklinde de çıkabiliriz. Mesela şuradan sıfır ile on metreye zıplarız. Bu on metrede biraz gideriz. Ondan sonra on ile yirmi metre arasına zıplarız. Burada biraz gideriz. Yani bu geçişler arasında da illa düz lineer bir geçiş olmasına gerek yok. Bunu da buradan değişik geçişleri seçerek düzenleyebiliyoruz. Blender'da nasıl rastgele renkler oluşturacağımızı görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde bir eti puf oluşturacağız ve bunun üzerindeki küçük renkli renkli şekerlerin, farklı renkteki şekerlerin nasıl oluşturulacağına bakacağız. Dersi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.